İyi günler. Bugün düşünüyoruz. Geleneksel yağlı güreşlere ve Gökbel Festivali'ne yetişemedik. Ancak gene de güzel bir gezi olacağını düşünüyoruz. İzlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Biz on bir buçukta e, Mahmutlar'dan yola çıktık. Saat on iki buçuk, e, yarım saat oldu. E, Gökbel Yaylası'na doğru gidiyoruz. E, yollar biraz virajlı ama doğası çok güzel. Gösterelim bir doğayı. Doğası çok güzel. E, devam ediyoruz. E, Alpay sen ne diyeceksin? Yayla yolunda görüşürüz ama yollara çok dikkat.
Tek şerit. Bu aynı zamanda Ermenek yolu. Mahmutlar'dan Konya, Ermenek, Sarıveliler yolu.
Sarıveliler
Ee, yol gayet keyifli. yirmi altı derece sıcaklık var.
aşağıda otuz üç derece.
Ee, aşağısı otuz beş derece.
Dikkatli. Muhteşem bir doğası var. Aşırı zor.
Gezimizi karavansız yapıyoruz. Karavanı İzmir'de bıraktık.
Tatilde karavancılara yer olmadığı için, her yerden kovulduğu için böyle bir şey tercih ettik. Eylül'de inşallah.
Kışın karavan gezilerine başlayacağız. Öyle değil mi Enes'ciğim?
Evet. Şimdi kapatırız. Gökbel'e yaklaşınca açarız. Yollar bayağı bir tehlikeli, dikkat etmek gerekiyor. Gece kesinlikle bu yollardan gidilmez. Evet, bu kadar. Çok güzel değil. Dağınık.
Küçük bir dinlenme molası verdik. Gözlemeci abla bugün herhalde bırakmış burayı. Açmamış dükkanı.
Aa, burası yumuşacık. Otur. Serin ama değil mi?
Derin, güzel.
Ne var orada Enes?
Tahta var. Bardak var.
Malzeme koy, satış yapmak için malzeme koymuşlar herhalde. Ya da e, eşyalarını koyuyorlar oraya.
Hadi çayımızı içelim.
Çayımızı içelim, yolumuza devam edelim. Bak sergen, o, bunun adı ne Zehra, oturma yerlerinin adı? Sergen mi?
Çardak deniyor eskiden ama
Çardak. Serin hava.
Buraya bir tane kağıt alıp atmışlar buraya.
Gördüm onu. Yol dar olduğu için beklemeli geçiliyor.
karşıdan da gelen çok var.
Tünele gireceğiz.
Evet, elli diyor.
Tüneldeyiz ya, öbürüne bir şey.
üç kilometre. üç nokta yedi. iki yüz elli metre daha giriş var. Bir tane daha var. Dördüncü tünel. Tünel dört. Ne var? İleride iş makinesi var. T beş, beşinci tünel. iki bin yirmi üç yılında açılmış tüneller.
Tüneller belki. Ha, evet, Gökbel Yaylası'na giriş. on yedi kilometre ileride diyor.
Yavaş yavaş devam edelim bu şekilde. Gökbel değil burası, bir yayla. Çeşitli küçük yaylalar.
on yedi kilometre var daha.
Evet. Aha.
Yavaş, taşlar var, dikkat et.
Yavaş.
Daha yavaş gidebiliriz.
Daha yavaş.
Birazcık daha yavaş. Tamam, devam et. Devam et. Tamam. Viraj içeriden al. Tamam. Aslında yayla ama ne yaylası bilmiyorum.
İşte yaylada yaylaya gidiş yolu.
Evet. Dörtleri yakabiliriz. Evet.
Yaylaya gidiş yolu.
Kenardan. Hı hı. Ben kapattım. Evet.
Numarasını arayalım. Gel. Kim bilir kaç liradır da. Bakalım. Telefonum şurada.
Araç geliyor. Bence içeri girin çocuklar, gençler.
Yani evet. Ee, daha önce burada yani e, ne diyeceğimi bilemiyorum. Burasının akan bir dere olması gerekiyordu herhalde. Ama şu an herhangi birisi olmadığına göre de acaba bu kuraklığın bir resmi mi?
Evet, bence tam olarak kuraklığın bir resmi. Çünkü burası
Yani böyle güldür güldür akan bir nehir gibi mi acaba?
güldür güldür çağlayan bir şelale. Şelale, kayalıklar. Ama maalesef kuraklık burayı Mars yüzüne çevirmiş.
Yani susuz kalmış yatak.
Dere yatağı. Dere yatak da değil. Bak çok güzel şeyler var. Ee, ne derler? Kayaları arasını oymuş su.
Değişik bir oluşum oldu.
Evet, buralarda insan boyu su vardı. Ben biliyorum eski resimlerini fakat şu an kuraklık çok kötü yapmış burayı.
Enes buradan inebilirim diyor.
Bence inme, geleceğim şimdi. Ama sen bilirsin. Üstüne ayakkabın yok ya. Ayağına şey batabilir ot. Ben şu dere yatağını çekeceğim bir. E, acayip bir kaya oluşumları var. Yani buradan muazzam su zamanında geçmiş, çok su akmış ve oymuş. Şu an su yok. İçeride su birikintisi var birkaç küçük.
Yağmur var, yağmur suyu var.
Evet.
Şöyle yürüye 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 şu kayanın üstüne. Buradan inilir mi?
Bence inmeyin. Ben çekiyorum ya bol bol, evde seyredersiniz. Kıyafetiniz uygun değil. Bak ben ayakkabılarımı aldım. Pantolonumu giydim. Ama nasıl biliyor musun? Harika bir manzara. Çok güzel. Doğa oluşum e, harika yapmış buraları. Efendim?
Kaybolma.
Hayır. Sıkıntı yok.
Altay.
Efendim. Şu an çekimdeyim.
Kaybolursun. Kuyulara düşersin. Altay.
Bütün sesini Türkiye dinliyor şu anda. Çekimimi mahvettin.
Kapandı ya.
Gidiyor mu?
Şurada Gökbel.
Ha, kaç kilometre kalmış anneciğim?
Başa demem lazım. dört virgül iki.
Ağaçlar
Gökbel Yaylası'na geldik. Aldık bir yer.
Ha, burada sondaj suları var. Karavanını bırakmış. Büyük ihtimal bahçe onun.
Marketi, bakkalı, her şeyi var. Ekmek, ton balığı.
Hava kaç derece?
yirmi altı. Köy kahvesinde çay içelim. Yağlı güreşleri bir günde kaçırdık.
Karşıda karşıda bak.
Nerede?
Orada orada yapılmış. Şurada bak ileride.
Evet.
Anam arı var. Dur. Orada yapılmış güreşler.
Evet.
Ne kaçıncıydı? on altıncı yağlı güreş.
Evet.
Bu alanda konaklamalar var bu alanda. Çadır ve araç kamp alanı var.
Çok kar oldu.
Temizliyorlar artık herkes. Gençler.
Gayet serin.
Bak, offroad alanı. Burada park var. Ondan sonra koordinasyon ve futbol sahası, voleybol sahası, cami, pazar alanı, etkinlik alanı, yörük çadırı, Gökbel evleri, at binme ve okçuluk varmış. Aile çadırı, karavan parkı var. Çadır ve park alanı var. Yani şey, e, yağlı güreşlerin olduğu hafta için.
Evet. Hava serin. Sis bulutları üstümüzde. Kurumuş bir nehir. Gökbel Deresi. otuz metre üstümüzde bulutlar.
Öndeki Dim Barajı, arkadaki de deniz.
Deniz, evet, deniz gözüküyor ama yarısı sanki.
Ve koy içinde gözüküyor. Demek ki buradaki dağ suları Dim Barajı'nı besliyor.
Evet. Eve dönüş yolunda Dim Barajı'nı gördük. Deniz sandık ama deniz değilmiş. Nehri burası.
Bak deniz daha ileride.
Evet.
Uyuyor mu abi? Çekimdeyiz.
Şu an kaç derece? yirmi iki derece.
Çınar yapraklarına sonbahar gelmiş.
Buralarda sonbahar havası var.
Ağustos ayında Gökbel Yaylası yolunda sis bulutların altında. Bir de hava derecesi yirmi iki. Değil mi Alpay Bey?
Vallahi öyle. Güzel. Sonbahar geliyor gibi sanki. Bak çınar ne güzel. Biraz sonra ondan da bir kare al. Sonbahar değmiş bazı yapraklara.
Sen onu sana vereyim o zaman.
O zaman ben oradan alayım.
Şu an Gökbel Yaylası'na çıkan yol kenarında bir gözlemedeceğiz.
Tünellerden tünellere girmeden girmeden önce
Tülenlere girmeden. Önünü kapattım. Elini kamerayı kapatıyor.
<laughs> pardon, tünellere girmeden önce bir şey var. Evet. Tesis var. Bu tesis güzel bir tesise benziyor ya. Eşi gözlemeci. Aşağısı uçurum. Bulutlar üstümüzde.